Sağdaki kilometre hız göstergesi, soldaki devir göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Farlarımızı buradan yakıyoruz. En sona doğru çekiyorsunuz. Farlar yanıyor. İleri doğru itiyoruz. Mavi ışık yandı mı uzun far. Tekrar kendimize çektiğimiz zaman tekrar kısa döner. Sıfıra aldığınız zaman tekrar kapanır. Silecekleri çalıştırmak için de sağdaki kolu bir kere aşağı indiriyoruz. Bakın şurada ok işaretleri. Yukarı doğru 1, 2 kaldırdığımız zaman da sürekli çalışıyor. Kapatmak için tekrar 1, 0'a alıyoruz. Arka silecek sembolü parmağımın ucunda. Bunu da iki kere çevirdiğiniz zaman da sürekli çalışır. 1, 0. Tekrar alıyoruz. Dörtlü ikaz, iç aydınlatma, ayna ayarları, cam açma, kapama, kaç fren var derse bir ayak freni bir de el freni olmak üzere iki frenimiz mevcut. Kalorifer klima burada. Klima düğmesi zaten burada. Soğuk sıcak ayarını buradan yapıyoruz. Sağdaki el freni ikaz ışığı, alttaki şu an kemerin takılı olmadığını gösteriyor. Kornamız zaten direksiyonda. İç donanım bu kadar arkadaşlar.